بسم الله الرحمن الرحيم.
Er-Rahman ve Er-Rahim olan Allah'ın adıyla okumaya başlıyorum.
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا.
Nefes nefese koşan atlara andolsun. Tırnakları taşlara değdikçe kıvılcım saçanlara, sabah baskını verenlere,
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
Tozu dumana katanlara, düşman topluluğunun ortasına dalanlara, tüm bunlara andolsun ki,
إن الإنسان لربه لكنود.
şüphesiz ki insan Rabbine karşı çok nankördür.
وإنه على ذلك لشهيد.
Doğrusu kendisi de buna şahittir.
وإنه لحب الخير لشديد.
Muhakkak ki o, mala olan düşkünlüğünden dolayı pek cimridir.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور
Bilmez mi kabirlerde olanların dışarı atıldığı
وحصل ما في الصدور.
ve sinelerde olanın açığa çıktığı zamanı?
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Hiç şüphesiz o gün Rableri onlardan haberdardır.